Merhaba arkadaşlar, ben Seven Broken'dan Aslı. Bugün sizinle Palia adındaki bir oyunu oynuyor olacağız. Şu anda açık beta'da olan bu oyun P C'de ve Nintendo üzerine oynamaya açık bir oyun. Multiplayer bir oyun. P V E ya da P V P gibi değil, daha çok chill takılabileceğiniz, işte balık tutabileceğiniz, yemek yapabileceğiniz, kendi evinizi yapıp içine mobilyalarını döşeyebileceğiniz tatlış bir oyun. Şimdi öncelikle oyunda size şehri göstereceğim. Ardından da evimizi göstereceğim ve genel olarak neler yaptığımızdan biraz bahsedeceğim. Yani tabii ben öncesinde biraz girip oynamıştım. O yüzden şu anda görevimin son olduğu yerden size başlattım. İlk başladığınızda karakterinizi yaratıyorsunuz vesaire. Bir evimize gidelim. Evimizi de göstereyim size. İlk oyuna başladığınızda zaten sizi buradan başlatıyor ve gördüğünüz gibi tutorial'da böyle size bilgiler veriyor. Navigasyon bilgisi veriyor burada gördüğünüz üzere. Hani kiminle konuşmam gerektiği, N P C'lerle konuşmam gerektiği hepsini gösteriyor. Bu arada bu oyun dediğim gibi erken erişimde açık beta'da. E, betası başlamadan önce, yani kapalı beta öncesinde arkadaşlarımızı davet ederek birkaç ödül aldık. Ben bir arkadaşımı davet etmiştim. Ondan aldığım ödül de bu gördüğünüz şapka. Böyle tilki şapkası. <laughs> Haritamıza geliyoruz. Evimiz burada. Bu ortak bir alan, gördüğünüz gibi şehir ortamı. Buradayken diğer kişilerle iletişime geçebiliyorsunuz. Diğer oyuncularla tanışıp birlikte oyun oynayabiliyorsunuz. Ee, ama ev ortamına geçildiği zaman herkes kendi evini görüyor. Kendi ev ortamını görüyor. Keşke birlikte ev yapma vesaire olsaymış ya da varsa da ben henüz görmedim açıkçası. Şöyle bakacak olursak işte burası şehir merkezi, N P C'ler vesaire, oyuncular burada takılıyor. Şöyle geçelim. Bu tamamen chill bir oyun. Hani günün yorgunluğu olur, atmak isterseniz, insanlar sizi yormuştur. Hani bir kafa dinlemek istersiniz. Böyle tatlı soundtrackleriyle olsun, hani böcek sesleri, kuş sesleri, şu ortam, şu sakinleştirici ortam gerçekten insanı rahatlatıyor. İşte cozy game dediğimiz şey de bu tam olarak. Dinlendirici oyun. Gördüğünüz üzere bu benim evim. Tabii ben öncesinde girdiğim için evimi tasarladım ama ilk aşamada evimiz çadır şeklinde geliyor ve içine eşyalarımızı koyuyoruz. Stardew oynadıysanız burada gördüğünüz gibi bir kutu var ve hani burada satış yapabiliyorsunuz. Mesela ben üstümde bir tane taş var ama bu galiba görev itemi olduğu için veremiyorum. Ne olabilir? Mesela bunu böyle koydum. Sağ tıkla hepsini attım. on sekiz altın verecek, on yedi dakika sonra alacak. Bu genelde otuz dakikalık bir süreçte alıyor. otuz dakika sonra benim depomdan alıp altın olarak bana geri gelecek. İlk aşamada böyle bir çadırla başlıyoruz.
Ama hani belli malzemelerle bu evimizde yapabiliyoruz. Tabii benim evim daha yeni olduğu için içinde pek bir eşya yok. Bir de yanan bir meşale var. Tabii bu olmasa daha tatlı olabilirmiş ama olsun. Zamanla kaldıracağım. Bu da oyuna erken girdiğim için verilen bir ödül. İlk başladığınızda karakteri yaratıyorsunuz. Tabii ben bu aşamayı size gösteremedim. Ama hemen hemen böyle bir ekran var. Tabii sonrasında da saçlarınızı vesaire değiştirebiliyorsunuz. Aa, bu da çok güzelmiş. E, bu olsun. Giysilerimizi de değiştirebiliyoruz. Renkleri vesaire. Böyle kalalım. Pantolonu da değiştirelim. Şu mu? Bu mu? Bu olsun. Tamam. İşte göz makyajını değiştirebiliyorsun. Girişte skinini falan ayarladığın için tabii gardıropta bunlara ayarlayamıyorsun. Store var. Bir de yapımcıların söylediği şöyle bir şey var. Beta'dayken aldığımız eşyalar kaybolmayacak. Yani oyun e, resmi açılışını yaptığında da burada aldığınız itemler gene hesabınızda duruyor olacak. Bunun açıklaması yapıldı. O yüzden bir endişeniz olmasın. Genel olarak görsel skinler var. Şöyle görüyorsunuz. Bakalım. Ay çok güzel hepsi de. Gerçekten çok güzel. Bu arada saçın tasarımında da iki renkli olması da ayrı bir hoş olmuş. Şöyle yapalım. Ay bu saç çok hoşuma gitti benim. <laughs> Ee, evi yaparken burada gördüğünüz gibi taşı dönüştürebildiğim stone brick yapabildiğim bir yer vardı. Böyle taşı koyup tabii önce ödülümü şöyle alabilirsem. Hı. Taşları işleyebiliyorum. Taşları işlenip stone brick oluyor. Ya da işte kili işleyip seramik yapabiliyorsun. Ya da bakırı işleyip bakır külçesi yapabiliyorsun. Onun dışında tahtaları buraya koyup tahtaları da bu şekilde işleyebiliyorsun. Gördüğünüz gibi plank'e dönüştürebiliyorsun. Evi yapım aşaması zaten böyleydi. Bunları yaptıktan sonra belli sayıda buraya koyduğum zaman gerçek zamanlı sekiz saat beklememi söyledi oyun. Ben de beklediğimde evim olmuştu. Şimdi size burada yapabildiğimiz birkaç e, nasıl diyeyim eylemi göstereyim. Mesela balık tutma. En sevdiklerim arasında. Birçok oyunda ben balık tutmaya bayılıyorum açıkçası. Hani mini game'leri falan olsun beni çok rahatlatıyor. Keyif veriyor. Bir de her yerde farklı balık çıkma sistemleri var. Stardew'de görmüşsünüzdür. Henüz bu oyunda o kadar araştırma fırsatım olmadı ama burada da öyle bir şey varsa zevkli olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi oltamızın ucuna bir balık geldi ve çektiriyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil bir imleç var. Balığı bunun içinde tutmamız gerekiyor. Eğer balık çıkarsa kırmızı oluyor ve alttaki bar hızlıca düşüyor. Bu bar tamamen kaybolduğunda balığı tutamıyor oluyoruz. Şu anda balığı yakaladık. Bir balık daha tutalım. Yani düşüncem şu şekilde. Bu balıkları eve satabiliyoruz ama ilerleyen dönemlerde yemek yaparken malzeme olarak da kullanabiliriz diye düşünüyorum ama dediğim gibi yavaş yavaş göreceğiz.
Evet. Bu sefer küçük bir balık geldi ama olsun, tatlı bir şey. Satacağız. <laughs> Tamamdır. Bu balığımız da tamam. Perfect catch. Gidelim bunun satışını koyalım. E, bu arada balık tutma skill levelim de sol üstte görüyorsunuz. dört level. Ve orada focus denen bir olay var. Pembe barda pembe olarak doluyor. Bu yemek yedikçe dolan bir şey ve e, anladığım kadarıyla hani skill'leri daha hızlı kasmamızı sağlıyor. Mesela göstereyim. Havucu yiyorum. Artı on beş fokus kattı. O fokusla daha hızlı kasılabilirim. Her yeteneğin bir e, leveli var. Burada görüyoruz. İşte balıkta dört level olmuşum. Yemekte daha bir levelim. E, böcek yakalama var, avcılık var, odun kesme, eşya yapma, madencilik ve bahçıvanlık var. Bu yetenekleri kasıyoruz. Onun dışında harita şu anda kendi elimizde olduğu için gözükmüyor. Görevlerimiz bu şekilde. N P C'lerle ilişkilerimiz var. Şimdi N P C'lerin istediği haftalık eşyalar var. Yani hediyeler var. Biz bunları onlara verdiğimiz zaman ilişkimiz ilerliyor ve burada gördüğünüz gibi ödülleri alabiliyoruz. Onun dışında başarıları da bu şekilde ilerletiyoruz. Şu an henüz gelmemiş bir event sayfamız var. Burada da etkinlikler oldukça bize gösterecekler. Burada da etkileşim menümüz var. Evcil hayvan da koyabiliyoruz ama benim şu anlık bir evcil hayvanım yok. Evet. Öncelikle bu büyük ağaçları kesemiyorum çünkü aletimin gücü yetmiyor. Onu da seviyem ilerledikçe N P C'nin mağazasından satın alabileceğim. Böyle küçük çalıları ya da küçük ağaçları kesebilirim. Çalılardan daha çok böyle dal türü geliyor. Odunlar daha az çıkıyor. Mesela altı dal ve e, iki tane de odun şeklinde verdim. Onun dışında taş kesebiliriz. Taş kesebiliriz yalnız. <laughs> Hop. Taşı da bulabilirsem. Ya ben burada bayağı bir hani farm yaptım. Daha henüz ya yenilenme yok ya da ben hepsini tüketmişim. Buralarda normalde mantarlar oluyor. Üç mantardan mantar şiş yapabiliyorsun. Yani ızgara mantar şiş. O da size bayağı bir fokus kazandırıyor. Şu anda taş gözükmüyor. Ee, dediğim gibi o mantarı da yiyerekten fokusunuzu arttırıp skill'leri daha hızlı kasabilirsiniz. Şöyle bir çıkalım. Şehirdeki N P C'lerle bir tanışalım. Avcılığı da size ufaktan göstereyim. Oyunda yoğunluk olduğu zaman bu bekleme ekranında normalden biraz daha fazla kalabiliyoruz ama sıkıntı yok.
Oyun henüz yapım aşamasında olduğu için hatalar olabilir. Bu gayet normal. Ama hani, e, oyun ana aşamada hani çıkış yaptıktan sonra böyle şeyler göreceğimizi çok sanmıyorum. O yüzden bu aşamadayken yapımcılara ne kadar destek olursak o kadar iyi. Mesela oyuncunun bir tanesi burada madene girişti. Şurada bir tane sincap tarzı bir şey gördüm. Gitmiş. Ah. Mesela böcek yakalama şu elinizdeki küçük torbayla yakalayabiliyorsunuz. Tabii ben de onlar bitti ve şu anda üretmediğim için elimde yok. Ama bu arkadaş böyle yakalıyor. Başarılı. Evet. Geyiğe sulanma, o benim. Dur. Genelde iki vuruşta iniyor. Ya dursana. <laughs> Dur. Ah. Abi çok gerildim ama dursana. Yes. Benim, benim, benim. Ben aldım. Ben aldım arkadaş. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hop. Balık tutabileceğimiz güzel yerler var. Ben bu arkadaşın peşine takılırım bu arada. Bu neymiş? Bilmiyorum. Hmm. Güzel farm yapıyor bu arada. Böcek bulursa böcek yakalıyor. Onun dışında avcılığa girişiyor ama ben muhtemelen balık tutarak ilerlerim. Aa, bayağı bir uzaklaşmışız. Şu şehir merkezinde konuşacağımız kişiler var. Onlara doğru ilerleyelim. dört yüz kırk yedi metre gösteriyor. Bu tarz açık dünya oyunları gerçekten insanı rahatlatıyor ya. İstediğin gibi hani ya istediğin her şey yapmakta özgürsün şu anda. Belki fragmanını izlemişsinizdir oyunun. Hani yemek yaparken bile böyle animasyonları gerçekçi bayağı. Hani yemeği yapıyor aş- aşaması falan. Sanki gerçekten yapıyormuşsunuz hissiyatı veriyor, tatlı. Hı, şehir merkezini uzaktan gördük. Gidelim bakalım. Aha, bir tane av gördüm. Çok mu uzak oldu? Uzak oldu. Uzak oldu. Dur, kaçma kaçma. Staminam bitti. Yok ya, ondan vaz mı geçsem? O benden vazgeçti. Yapacak bir şey yok. Evet, ilk N P C'miz Hodori.
Yeah? Huh.
Madencilikle bu Hodori ilgileniyor anladığım kadarıyla. Madencilikten vazgeçmedin mi şeklinde bizimle konuşuyor. Senin için birkaç yeni tarifim var istersen ilgilenirsen diyor ve evet, artık pikimizi daha da güçlendirebiliyoruz. Oh, çok iyi. <laughs> Ee, direkt store'da açabilirsiniz bu arada ve günlük olarak karakterlerle konuşursak karakterlerle olan ilişkimiz de bir nebze ilerliyor. Okey. Arnie'yi sakırma. Ne güzel nickler seçmişler ya. Ben Aqua Windy'yim. Aqua boşluk Windy yaptım mesela. Beni de bu arada ekleyebilirsin. Sana oyunda birlikte takılabiliriz. Gayet keyif alırız diye düşünüyorum. Hı. Bu adamın storeları da meşhur. Mesela buradan direkt alabiliyoruz. Ben alacağım. Yapmak istemiyorum. Zaten balık tuttum, sattım. Yani gayet okey. Ay. Şunlardan da alalım. Havuç, havuç ekeriz. Tamamdır. Evimize dönelim. Aldığımız tohumları ekelim. Bir de onu görelim. Haritadan evimi işaretliyorum. Eve gidiyoruz. Evet. Keşke ikimiz de aynı eve gitsek de evdeki işleri bölüşsek ama öyle bir şey yok. Bilmiyorum, daha ben keşfedememiş olabilirim. Çünkü oyunda arkadaşım yok. Olur da oyuna başlarsanız hani ben buradayım. <laughs> Şimdi bakalım aldığım tohumları nereye koydu? Ben mi kör oldum? Ah, burada. Ee, bir saniye. Bunları, bunu direkt çöpe atacağım. Yes. Bunu da şöyle koyacağım. Odun bu. Tekrar toplanıyor. Sıkıntı yok. Burası tarla. Öncelikle böyle. Oyunun en güzel yanlarından birisi de ücretsiz oynayabileceğin, arkadaşlarınla oynayabileceğin bir oyun olması. Ve grafikleri de bence ücretsiz bu oyuna göre gayet iyi. Şu anda herhangi bir platformda yok bildiğim kadarıyla. Sadece hani dediğim gibi P C ve Nintendo ama bunu kendi sitesinden launcher'ını indirerek oyuna başlayabilirsiniz.
Tamam. Şimdi tohumlarımızı ekelim. Sulama işlemine geçiyoruz. Bu arada su matarası bitince bizim evin yanındaki gölden o su matarayı doldurabiliyoruz. Bunun adı matara mıydı? Neydi ki bunun adı? Sulama aleti. Sulama tenekesi. Ekinleri sulayın. Şu üçü kaldı, sonrasında bitiyor. Evet, bu kadar. Tekrar dolduralım. Saat. Okey. Burada çalılar çıkabiliyor. Hani kötü yabani otlar çıkabiliyor. Onları temizliyoruz. Kurudukça suluyoruz. Bu şekilde beklemeye alıyoruz. Yani gün içinde oluyor genelde olmaları. Biraz gerçek zamanlı işliyor. Evin yapımı da o şekilde ilerliyordu ama oyundan çıktığınız zaman o zaman ilerlemeye devam ediyor. Yani bir sıkıntı yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görevlerimize odaklanırız. Biraz daha şehirde gezeriz ve başka insanlarla tanışırız. Şu anlık burada bırakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.